İlkler her zaman zor olur. E, kupada üç rakibimizi de yendik. O galibiyetlerin verdiği o psikolojik üstünlük elbette var ama bizim <clears throat> lügatımızda rehavet yok. Futbol ciddi bir iştir. E, ciddi insanların yaptığı bir iştir. O yüzden çocuklarımızı bu noktada uyardık. Zor bir deplasman. Rakibimize de saygı duyuyorum. Hakikaten iyi bir takım. E, fakat biz oyunu tutmayı bildik. Golleri bulduk. E, rakibimizi oynatmadık. Bulduğumuz topları da gole çevirdik. Yani futbolun e, iki yönünde oynamaya çalıştık açıkçası. Başardığımızı düşünüyorum. Skor lehimize bitti çok şükür. İlk maç. E, Gölcükspor'un hedefi şampiyon olmak. Kayıpsız gitmek. Bazen iyi oynarsın, kötü oynarsın. Önemli olan kazanmak noktasında düşünmemiz lazım. Kazanabilmeyi başarmak çok, çok önemli. E, o iradeyi göstermek çok önemli. Ben oyuncularımla hep bu konularda alışveriş yapıyoruz. Fikir alışverişi yapıyoruz. Ee, sanırım iyi yoldayız. Bundan sonra da hayırlısıyla devam eder bu. Bütün rakiplerimize saygı duyuyoruz ama onlar da bize saygı duyacaklardır mutlaka. İyi bir takımız. İnşallah, inşallah hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Bunu Gölcük taraftarına, Gölcük halkına, Gölcük'teki bütün sevdiklerimize İstanbul'dan selam ve onlara armağan olsun.